Oo baba, Karadeniz'de ciğerlerim ferahladı. Hava çok ideal kıvamda.
Evlat, Karadeniz'de tulum çalınır ama kelime çalınmaz. Burada rüzgar gibi konuşur millet. Bir anlık gafletinle bütün yayla sana gülmeye başlar.
Hadi o zaman horonu bırak, kelimeyi gönder baba.
3 kelime. Rize'den. Ayaklarını denk al Feyyaz.
Hı? Baba, bu kelimeyi duyunca açık konuşayım. Biraz ayıp şeyler geldi aklıma. Yani şimdi böyle ulu orta ansurulmaz mesela. Bir insan biraz kendine hakim olmalı değil mi?
Feyyaz, ayıp ediyorsun. Ansurmak burada öksürmek demek. Rize'de birine ansuruyorum dersen nane limon verirler. Utanmaz damga vurmazlar.
Yani ben şimdi Rize'de ansurmayın şurada dediysem.
Şu an kelime itibariyle hem hasta hem terbiyesiz durumdasın evlat. İkisini de affetmiyorlar burada, haberin olsun.
Bu da kesin babaannemin taktığını sandığım altınlardan biri. Bu bileklik gerçek ander taşı gibi.
Hayır evlat, ander demek uğursuzluk demektir. Hani böyle nereye gitse cam kırılır, elektrik gider ya. İşte o anderdir. Kurban olurum, nazara gelir.
Aa, demek ki geçen hafta doğum günüme gelen arkadaşlar andermiş. Elektrikler kesildi. Pasta yere düştü. Teyze masada uyuyakaldı baba.
Senin sosyal çevrenle uğursuzluk arasında net bir bağ var. Kes orayı Feyyaz.
Baba, bu net bir yemek. Domatesli biberli bir şey gibi duruyor. Hatta üstüne yumurta kırarsın. Ekmeğini bana bana yersin.
Evlat, çaçuka çekirgedir. Zıplar, ses çıkarır. Bazen eve girip kalpleri hoplatır.
Baba ben geçen gün pazarda çaçuka taze mi dedim. Kadın önce durdu, sonra tulum gibi bağırdı. Meğer böcekmiş. Ben de sebze zannetmiştim.
Demek ki evladım, Rize'de yemekle dil karıştıran ya aç kalır ya horonda yalnız kalır. Rize'de bir kelime bin yayla hikayesi demektir. Ama diline hakim olmayanın yayladan inişi sert olur Feyyaz. Ansurur musun, ander misin, çaçuka gibi zıplar mısın? Dilini bil, yerine koy, öyle konuş.
Apçu! Baba, ben yine biraz ansurdum sanki. Nane limon var mı?